Merhaba. Şimdi gerçek dünyadan rüyaya, rüya dünyaya kalıcı geçişi nasıl sağlayabiliriz onu düşünüyorum. Mesela gerçek dünya ile rüya dünya, yani zihinsel dünya arasında bir bağlantı kurduğumuzu varsayıyoruz. Bu kurduğumuz bağlantı sayesinde zihin dünyaya istediğimiz zaman gidiyoruz. Ve zihin dünyasında oluşturduğumuz bir zihin sarayımız var. Bu zihin sarayının içerisinde sınırsız bir kütüphane, gardiyanlar, kitaplarımızı koruyan mistik tilki benzeri canavarların var olduğunu düşünüyorum. Ve biz o dünyaya istediğimiz zaman geçiş yapabiliyoruz. Ve bildiğimiz kadarıyla ve herkesin bildiği kadarıyla rüyalar birkaç saniyenin birkaç yıllara uzayacak kadar genişleyebildiği dünyalar. Ve biz oraya gittiğimiz zaman ne kadar uzun vakit geçirirsek geçirelim, elle tutulur bir vakit değişikliği olmayacak. Yani bu bizim için her zaman bir kar. Neredeyse ömrümüzü çok çok uzatmışız anlamına bile gelebilir. Geriye tek bir sıkıntı kalıyor. Fiziksel bedenimiz hala zihinsel dünyamıza açılan kapının bir dış mandalı. Yani bizim fiziksel bedenimizi sağlam tutmamız lazım zihinsel dünyada yeterince vakit geçirebilmek için. Ve bu yüzden tam olarak bağlantımızı koparmışız sayılmaz. Sürekli geri dönüp temel bakımlarını yapmamız gerekiyor. Evet, böyle bir sıkıntımız var. Bunu da çözersek zihin dünyada aslında sınırsıza yakın bir şekilde yaşayabiliriz. Gerçi bu bizi gerçek dünyadan olabildiğince kopartıp sosyal olarak bir zombiye çevirecek. Ve gerçeklik algımız da oynayacak. Gerçi gerçeklik algısının da bir önemi kalacağını sanmıyorum. Benim için gerçekse, hissediyorsam ve ayırt edemiyorsam hiçbir önemi yoktur. Ne var peki bu dünyada? Biraz betimleyecek olursam, bize sonsuzluğu ve ölümcül tehlikeyi anımsatan yokuşun kenarındaki bir cam balkon ve kahverengiyle döşenmiş, otantik hissettiren klasik ahşap bir kütüphane. Bize huzuru hatırlatan bir ateş. Ateş olmazsa olmaz. Bir yanda ateşin verdiği huzur, bir yanda ise yokuşun kenarında olmanın vermiş olduğu adrenalin hissiyatı.